Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni premium sandık ne zaman geliyor ve yeni premium sandığın içeriğinde neler olacak bundan bahsetmek istiyorum. Videoyu geç çekmemin sebebi fazla sızıntı olmamasından kaynaklı. Yabancı kaynaklarda çok araştırmalar yaptım. Şimdi size araştırmalarımdan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu premium sandık ne zaman geliyor bir bundan bahsedeyim. Şimdi sandığa geçelim. Şimdi özel sandığın gitmesine 7 gün var. Bir günde bekleme ve ekleme süresi var. 8 gün sonra gelmesi bekleniyor. Yani ayın 20'sinde gelmesi gerekiyor. Ama yabancı kaynakta premium sandığın geliş tarihi 11. ayın 21 olarak gözüküyor. Yani ben diyorum ayın 20'si, yabancı kaynakta ayın 21'i. Yani 20 ile 21'i arasında premium sandığın gelmesi bekleniyor. Premium sandık hakkında çok bir sızıntı yok bu sefer. Şimdi size yükseltilebilir silahını göstereceğim. Sonrasında yabancı kaynaktan aldığım görüntüyü göstereceğim. Premium sandık sızıntısını. Şimdi öncelikle atölyeden o silah desenini göstermek istiyorum. Yükseltilebilir silah deseni geliyor. Gelecek silah deseni de bu. Kış Kraliçesi. Bu özel öldürme efekti, yani seviye 2'si. Bu gelişmiş suret seviye 3. Bu da seviye 4 ölüm duyurusu. Seviye 5 yani son seviyesi ise bu şekilde. Hani ne kadar eşya gerekli sol kısımdan görebilirsiniz. Şimdi size yabancı kaynaktan aldığım sızıntıyı göstereceğim. Sadece bu silah deseni gözüküyor. Az önce gösterdiğim yükseltilebilir. Onun haricinde diğer eşyaların hiçbiri gözükmüyor. Ancak sol alt kısımda desenlerin isimleri yazıyor. Hani çok büyük bir sızıntı yok maalesef. İçerikler bu şekilde. Bir de böyle bir sızıntı var. Kaynaklar bu set konusunda kararsız. Şimdi şöyle ki yabancı kaynaklardan bir tanesi yeni premium sandığa bu setin geleceğini söylüyor. Ancak diğer yabancı kaynak ise bunun Lucky Crate or Spin olarak paylaştı. Yani çarkta ya da bir sandıkta gelmesi planlanıyor. Yani premium sandığa gelmeyeceğini söylüyor. Bir yabancı kaynak ise premium sandığa geleceğini söylüyor. Bu arada eşyanın değeri de belli değil. Hani kırmızı öğe mi, pembe öğe mi, mor öğe mi belli değil. Kaynağın biri diyor ki premium sandıkta gelecek bu set. Bir diğeri ise Lucky Crate or Spin diyor. Yani çarkta da gelebilir. Başka uğurlu sandıkta da gelebilir diyor. Yani bunun premium sandığa eklenip eklenmeyeceğine dair net bir bilgi yok. Yani premium sandığa bu gelir mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelmez. Benim içime o şekilde doğuyor. Sizce premium sandığa bu gelecek mi gelmeyecek mi? Topluluk kısmında anketi sizleri bekliyorum. Yani bu arada eşyaların kıymetleri var. Hani kırmızı destansı öğe, işte pembe efsanevi öğe, mor epik öğe, mavi nadir öğe şeklinde. O setin hangi kıymette geleceği de belli değil.
Diyorum ya, yabancı kaynağın biri premium sandığa gelecek diyor. Bir diğeri ise Lucky Crate or Spin, yani uğurlu sandık veya çarka geleceğini söylüyor. Benim şahsi fikrim büyük ihtimalle Crate, yani uğurlu sandığa gelir ya da çarka gelir. Yani çok büyük sızıntılar yok. Yani premium sandığa dair fazla bir bilgi yok. Onun için yani ağırdan aldım bu sandık içeriğini çekmek konusunda. Çünkü çok araştırmalar yaptım. Çok bir bilgi yok maalesef. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Şimdi envanterime bakalım, benim kaç premium sandığım var. 2 tane parça var. Bakalım. Lan bulamadım. Ha pardon, özür dilerim, aşağı inmişim. 89 tane var. Sizin kaç tane premium sandığınız var? Bu premium sandığı açacak mısınız? Açarsanız kaç sandık harcarsınız? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdi diyeceğim ki sandığı beğendiniz mi, beğenmediniz mi? <laughs> Sandığın pek bir içeriği, bilgisi yok maalesef. Bir tane yükseltilebilir silah deseni var. Garanti olarak gelecek, belli bu. Bir tane set var. Premium sandığa mı gelecek yoksa uğurlu sandığa mı gelecek, çarka mı gelecek belli değil. İçerikler bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.